Dünya üzerinde aloe'nin tüketilebilen en saf hali olan aloe vera jel, en beğenilen ve popüler olan ürünümüzdür. Bize ait yüzde yüz stabilize edilmiş aloe vera'dan yapılmıştır. Günlük olarak tüketilecek yalnızca birkaç gramı sağlıklı bir sindirim sistemine ve vücudun tüm fonksiyonlarının da bundan yararlanmasına yardımcı olur. Bazıları en çok portakal suyu ya da üzüm suyu gibi içeceklerle karıştırarak içerken, çoğu kişi günde elli iki yüz yirmi beş gramı sade olarak içmeyi tercih etmektedir.
Meyvemsi bir lezzet için bize ait formülle stabilize edilmiş aloe ile elma ve yaban mersininin harmanlanmasından elde edilen aloe berry nektar, antioksidan biyoflavonoidler içerir. Sağlıklı bir sindirim sisteminin devamlılığı için yardımcı olan aloe berry nektar, idrar yolları sağlığına da destek olur. Çoğu kişi günde elli iki yüz yirmi beş gram içmeyi tercih etmektedir. Doğal şeftali konsantresi ile stabilize edilmiş aloe jelin karışımından Aloe Bits and Peaches elde edilir. İçine katılan saf aloe parçaları ve doyumsuz lezzetiyle çocukların bir numaralı seçimi olmaya devam etmektedir. Bir yandan meyvenin yararlarını sunan Aloe Bits and Peaches, diğer taraftan da sağlıklı bir sindirim sistemine sahip olmanıza yardımcı olur. Günde elli iki yüz yirmi beş gram tüketmenizi öneririz.